Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Testokul TYT Biyoloji konu anlatım föylerimize devam ediyoruz. Konumuz hücre ozmotik durumlar arkadaşlar. Şimdi hücreler yoğunlukları bakımından 3 farklı çözelti ortamında bulunabiliyor arkadaşlar. Hipertonik ortam demek, bakın aklınıza hipertansiyondan gelsin. Yüksek tansiyon. Hipertonik ortam arkadaşlar çok yoğun ortam demektir. İzotonik ortam, izo eş demektir. Eş yoğun ortam. Hipotonik ortam arkadaşlar, hipopotamlar sulu ortamda yaşarlar bilirsiniz, su aygırları. Yani suyun bol olduğu az yoğun ortam aklınıza gelsin hipotonik ortam deyince. Şimdi şöyle 3 tane ortam oluşturalım. Bakın birincisi hipertonik ortam olsun. İkincisi izotonik. Üçüncüsü de hipotonik ortam olsun. Neye göre? Şöyle bir hücremiz olsun. İçerisinde %20 glikoz olsun. %80'de ne olur arkadaşlar? Su olur diye düşünmeliyiz. Şimdi bu hücremiz 3 tane olsun. Aynı hücreden sırayla şuraya, buraya, bakın buraya atacağız. Hipertonik olması için bu ortamın hücre %20 glikoz içerdiğine göre burası ne olsun? %40 glikoz içersin. Ne yapar? %60'da su düşünmelisiniz. Burası izo demiştik. Eş yoğun. %20 glikoz. %80 su olmalı o zaman. Hipo az yoğun demekti. Bu da %10 glikoz olsun hücreye göre. %90 da su olmuş olsun. Şimdi bakın ben bunu buraya atarsam ne olur? Karşılıklı değiş tokuş olacak arkadaşlar. 20 glikoz, 40 glikoz. Topla bölü 2'ye 60 bölü 2 30. Yani son durumda içeriye %10 glikoz girmesi lazım. Glikoz giriyorsa dışarıya ne yapacak? Su çıkacak mecburen. Bakın 80 su var. 60 su var. Bunları da toplarsak bölersek 2'ye bakın 70'te buluşuyorlar. O zaman bizim hücremiz ne yapar? Hipertonik ortama konduğu zaman şöyle büzülür arkadaşlar. Dışarıya su vermiş olur. Biz bu olaya plazmoliz diyoruz. Yani büzülme diyoruz arkadaşlar. Eş yoğuna konduğu zaman herhangi bir değişiklik olmaz. Az yoğuna konduğu zaman ise bakın burası %10 glikoz, burası %20 glikoz. Topla böl 2'ye 15 olacak. Yani son durumda glikoz dışarı çıkacak. İçeriye bakın 90-80 su, dışarıda fazla su olduğu için içeriye su girecek arkadaşlar. Ve bizim hücremiz şöyle şişecek arkadaşlar. İşte plazmoliz sonucunda büzülen hücremizi eğer biz bu şekilde az yoğun bir ortama atacak olursak ne olur? Şişer. Dolayısıyla biz bu kelimeye de arkadaşlar şişme kelimesine Plazmoliz diyoruz. Yani deplazmolizi aklınıza getirmelisiniz. Demek ki bakın hipertonik ortama konulan hücre su verdi, dışarıya büzüldü. Yoğunluğu ilk duruma göre ne olmuş oldu arkadaşlar? Artmış oldu. İzotonik ortama konunca bakın herhangi bir değişiklik meydana gelmedi. Hipotonik ortamda ise bakın su alarak şişti ve deplazmoliz olmuş oldu. Hipertonik ortamda bakın ne yapmıştı? Plazmoliz olmuştu. İşte hipertonik ortam bakın yoğunluğu hücrenin sitoplazma yoğunluğundan fazla olan ortamlardır. Bakın oluşturduk. %40 glikoz yaptık. Hücreye göre bakın %20 glikoz. İzotonik ortam yoğunluğu hücrenin sitoplazma yoğunluğuna eşit olan ortamlar dedik arkadaşlar. Bakın herhangi bir değişim gün sonunda olmuyor. Öyle düşünün yani. Normalde minik minik değişimler olur fakat bu etkilemez yani çok totalde bir değişikliğe sebebiyet vermez. Hipotonik ortam ise bakın yoğunluğu hücrenin sitoplazma yoğunluğundan daha az olan ortamlar oldukları için suyu fazla olan ortama atılan hücre ne olmuş oldu? İçeriye su alarak şişmiş, dışarıya da kendisi madde vermiş oldu. O zaman ilk duruma göre yoğunluğu ne olur? Su aldığına göre arkadaşlar azalmış olur. Yani şu baklava yiyen, tatlı yiyen bir insan gibi düşünün. Hücreleri bu şekilde büzülür. Bakın bu da ne yapıyor? Bol bol su içen bir insan gibi düşünün. Ne yapar? Hücrelerine su girer ve bu şekilde hücreler şişmiş olur. Cep notu. Hipotonik ortama konulan hücre su alarak şişer. Bakın şuradaki ortamdan bahsediyoruz. Şişti. Hipertonik ortama konulan hücre su kaybederek büzülür. Yoğunluğu ilk duruma göre artar. Hatta bakın şöyle söyleyeyim. Yoğunluğu artarsa bakın buna bağlı olarak arkadaşlar suyu çekme kuvveti artar. Biz buna emme kuvveti, ozmotik basınç ile ifade edebiliriz. Yani yoğunluğu artan hücrede hem emme kuvveti hem de ozmotik basınç ne yapar arkadaşlar? Artmış olur. Hipotonik ortama konup su alıp şişen hücrenin ise bakın tam tersi emme kuvveti ve ozmotik basıncı ne olmuş olur artık? Azalmış olur. Çünkü zaten yeteri kadar su çektiği için daha fazla suya olan teveccühü ne olmuş olur? Azalmış olur. Biz buna emme kuvveti ve ozmotik basınçla bakın ne yapıyoruz? İfade ediyoruz arkadaşlar. İzotonik ortamda bekletilen hücrelerde birim zamanda alınan ve verilen madde oranları eşit olduğu için. Yani bakın değişim durur demiyoruz. Değişim olur ama çok az miktarlarda olduğu için herhangi bir değişiklik ne yapmaz en sonunda görülmez arkadaşlar. Hayata katkı hayvan hücreleri için kanın plazma kısmı ve serum kısmı arkadaşlar izotonik olan çözeltilerdir. Hücreler bulundukları ortamlarda ya plazmoliz olurlar, büzülürler ki bakın yukarıda söyledik hipertonik ortama konduğu zaman büzülür arkadaşlar. Veya hipotonik ortama konulursa ne yaparlar? Deplazmoliz olarak şişerler. Plazmoliz hipertonik ortama konulan hücrenin su kaybedip büzülmesi olayıdır. Ve bu şekilde plazmoliz olmuş olan hücrelerde su oranı iyice azalır. Çünkü madde oranı artar dışarıya su verdiği için. Ve çözünen madde oranı da artmış olur. İşte bu olay EK'yı ve ozmotik basıncı bakın ne yapar arkadaşlar?
Artırmış olur. Bakın EK eşittir OB eksi TB diye bir formülümüz var. Buradaki TB turgor basıncı oluyor arkadaşlar. Yani EK ile OB doğru orantılıdır. Turgor basıncıyla bunlar ters orantılıdır. Dolayısıyla EK ve OB beraber ne olmuş oldu? Büzülen hücrede beraber artış göstermiş oldu. Hayvan hücresinde hücre çeperi olmadığı için hayvan hücreleri bitkilere göre daha fazla büzülür. Bakın şöyle bir çeperimiz var bitkilerde. Ne yapıyor? Büzülse bile bakın plazmoliz olsa bile aşırı derecede bakın şöyle hayvan hücresi kadar çok fazla büzülmesine engel olmuş oluyor. Hatta bakın büzülen hücrede şu dikkat ederseniz arkadaşlar çeperle zar arası mesafe ne olmuş oldu? Büzülen hücrede plazmoliz olan hücrede iyice artış göstermiş oldu. Şişen hücrede ise bakın deplazmoliz olan şişen hücrede ise bakın ne yapar? Çeper bu olsun. Zar bakın şöyle iyice şişmiş. Çepere yapışmış. Yani çeperle zar arası mesafe iyice azalmış, hatta sıfırlanmıştır bile diye bilebiliriz şiştiği zaman hücre. Plazmolize uğrayan hücrenin hipotonik çözeltiden su alarak tekrar eski haline dönmesi olayı deplazmolizdir, şişmedir arkadaşlar. Bu şekilde şişen hücrelerde artık ne yapar? Su oranı artar ve su oranı artacağı için çözünen madde oranı ister istemez ne olmuş olur? Azalmış olur. Çayınızın içine şeker attınız, karıştırdınız, çok tatlı olmuş. Ne yaparsın tadını açmak için arkadaşlar? Su koyarsınız. İşte buna benziyor bu. Su konduğu zaman ne oluyor arkadaşlar? Çözünen madde oranını azaltmış oluyoruz. Yani hücre su alıp şiştiği zaman çözünen madde oranını ne yapmış oluyor? Azaltmış oluyor. Bakın bu izotonik ortama konulan alyuvar hücresinde herhangi bir değişiklik meydana gelmemiş. Hipertonik ortamda bakın alyuvarlar büzülmüş. Hipotonik ortamda ise bakın arkadaşlar şişmiş. Hatta aşırı şişerse ne olur arkadaşlar? Çeper olmadığı için patlar. Biz bu olaya ne diyoruz? Hemoliz diyoruz. Yani alyuvarlar bu şekilde su alıp şişip patlarsa, bu şekilde çeperi olmayan hücrelerde patlama olayı suyla meydana geliyorsa biz bu olayı ne diyormuşuz? Hemoliz adını veriyormuşuz arkadaşlar. Plazmoliz büzülme ve deplazmoliz sırasında ozmotik basınç ve turgor basıncı değişime uğrar. Plazmoliz olan hücrenin ozmotik basıncı artar. Şişen hücrenin de arkadaşlar ne yapar? Turgor basıncı artış gösterir. Ozmotik basınç. Ozmozda çözünen maddenin az olduğu ortamdan çok olduğu ortama doğru net su geçişine karşı zara uygulanan su basıncı. Bakın net su geçişine karşı zara uygulanan arkadaşlar su basıncı ozmotik basıncı oluşturuyor. Yani kısaca tatlı yersen susarsın, suya olan iştiyakın artar. İşte bu içerideki bakın yoğunluk oluşturan yapıların içeride birikmesiyle ne olmuş oluyor? Suyun bu şekilde içeriye doğru çekilme gücü artmış oluyor arkadaşlar. Bu şekilde Maddenin az olduğu ortamdan çok olduğu ortama doğru net su geçişine biz ne diyoruz arkadaşlar? Karşı zara uygulanan su basıncına ozmotik basınç diyoruz bundan dolayı. Çözünen madde oranı artan hücrede ozmotik basıncı artar. Yani bizim ozmotik basıncımızı artırmak için ne yapmamız gerekiyor? Hücre içerisinde çözünen madde oranımızı artırmamız gerekiyor. Peki bunlar nasıl artar? 1. Hücre plazmalize olur, büzülürse, bakın şöyle dışarıya su verirse ilk duruma göre yoğunluğu ne yapıyordu? Artıyordu. Yoğunluk artarsa ozmotik basınç, emme kuvveti ne yapıyordu? Beraberinde artış gösteriyor idi. İkinci olay arkadaşlar hidrolizdir. Hidroliz sindirim olayıdır. Sindirim sonucunda ne yapar? Mesela proteinler N-1 tane suyla parçalansınlar. Ne oluşur? N tane amino asit oluşur. Bakın bu da yoğunluk oluşturur arkadaşlar. Yoğunluğun oluşması yine ne yapar? Ozmotik basıncı artırır. Bir de bazı canlıların yapmış olduğu fotosentez ve kemosentezle üretilen glikoz gibi organik besinler. Sadece bu glikoz olmak zorunda değil. Amino asit olur, yağ asiti olur, gliserol olur, vitamin bile olabilir arkadaşlar. Yoğunluk oluşturur. Bu da ne yapar yine? Ozmotik basıncı artırır. Emme kuvvetini artırır arkadaşlar. Hayata katkı. Kurak ortam bitkileri kök tüyü ozmotik basınçları yüksek oldukları için toprakta az bulunan suyu köklerine almayı başarırlar. Hocam ya dışarıda su daha azsa içeride fazlaysa bunu nasıl başaracaklar diyebilirsiniz arkadaşlar. İlk önce kurak ortam bitkisi ne yapar? Bu şekilde aktif taşımayla içine tuz alır. Bakın tuzu alır içine. Yoğunluğunu artırır. Yoğunluk arttıktan sonra su yine ister istemez ne yapar? Ozmozla içeriye doğru geçmeye başlar arkadaşlar. Ozmoz nedir? Ozmoz suyun çok olduğu yerden az olduğu yere doğru taşınması iyi hatırlarsanız. Turgor basıncı. Hücre içindeki suyun zara uygulamış olduğu basınçtır. Yani zar çepere ne yapıyor? Yapışıyor arkadaşlar. Bu şekilde bakın hücre deplazmalize olduktan sonra ancak turgor basıncını ne yapmış olabiliriz? Artırmış olabiliriz. Çeperli hücrelerde ne yapar? Turgor basıncı meydana gelir. Çeperli hücrelerde aşırı deplazmaliz sonucunda hücre ne yapıyordu? Patlıyordu. Hemoliz oluyor idi. Bakın şu olaylarımızda su oluştursa bile yoğunluk oluşturmadıkları için bunlar ozmotik basıncı arkadaşlar artırmazlar. Sorularda bunlara dikkat edeceğiz. Oksijenli solunum bakın sonucunda açığa çıkan su. Glikozu parçalıyoruz, yok ediyoruz. Yoğunluk azalıyor arkadaşlar. Dolayısıyla buradaki su tutulamaz. Dışarı gider zaten. Dehidrasyonlar da öyle bakın. Glikoz, glikoz bakın birleşiyor bunlar. Büyük bir nişasta oluşturuyor. Yoğunluk veren şeyleri sen yok ediyorsun. Tabiri caizse nişasta bakın büyük bir şeye dönüştürüyorsun ve su açığa çıkıyor bu esnada bağlardan dolayı. Bu su da tutulamaz arkadaşlar. Dışarı doğru akar gider. Tutulamayan su da ne yapmaz? Turgor basıncını oluşturamaz. Çünkü açığa çıkan suyu hücre içinde tutacak artık çözünen madde azaldığı için bakın şunlar azaldığı için arkadaşlar su hücrede tutulamaz ve hücre dışına çıkar. Bu da artık turgor basıncının artması değil tam tersi varsa bile azalmasına sebebiyet verir. Bitki hücrelerinde hücre içinde çok miktarda su girmesi sonucunda kofullar büyür ve sitoplazmayı hücre zarına doğru ittirmeye başlar ve hücre şişer.
Hücre zarı ile hücre duvarı arasındaki mesafe iyice azalır. Bakın burada şişmiş arkadaşlar. Şu çeperle zar arası mesafeyi görüyorsunuz. İyice azalmış. Ve hücre zarı hücre çeperine ne yapmış? İyice bakın yapışmış. Bakın burada büzülmüş hücre var. Çeperle zar arası mesafe ne olmuş? Bakın şurada artış göstermiş. Demek ki plazmoliz olunca artıyor zarla çeper arası mesafe. Turgor olunca ne yapıyor arkadaşlar? İyice azalmış oluyor. Evet, turgorun faydaları var bir de bitkilere. Mesela otsu olan tek yıllık bitkilerin, genç bitkilerin arkadaşlar dik durmasını sağlıyor. Yapraklardaki stoma dediğimiz gözeneklerin açılması kapanmasında turgor basıncının ani değişimi etkili oluyor. Bu şekilde gaz alışverişi gerçekleşmiş oluyor. Ve çeşitli bitkilerde meydana gelen nasti, ırganım hareketlerinin gerçekleşmesi ani olarak bakın böcekçil bitkinin mesela yapraklarını kapatması arkadaşlar, böcekleri hapsedip bu şekilde onların proteinlerinden faydalanması turgor basıncının ani değişimiyle ne yapmış oluyor? Meydana gelmiş olan olaylar olarak karşımıza çıkıyor. Aman dikkat! Hayvan hücrelerinde çeper olmadığı için az önce bahsetmiştik. Yüksek turgor basıncına dayanamayarak patlıyorlar. Biz bu arada ne diyoruz arkadaşlar? Bakın hemoliz diyoruz. Su alıp şişen hücre ne yapıyormuş? Bu şekilde çeper olmadığı için patlıyormuş. Zaten turgorlu hale gelemiyorlar. Aşırı deplasmanın sonucunda patlamış oluyorlar. Emme kuvveti, ozmotik basınç ve turgor basıncı arasındaki bakın formülümüzü burada bir daha ele almış olalım. EK eşittir OB eksi TB diye bulunuyor arkadaşlar. Emme kuvveti eşittir ozmotik basınç eksi turgor basıncı, yani EK ile OB doğru orantılı. Bunlar TB ile nedir arkadaşlar? Bakın ters orantılı. Dikkat edin bakın hücrenin su almaya başlamasıyla beraber turgor basıncı ne yapıyor? Bakın hücre şiştiği için artıyor, artıyor, artıyor. Buna bağlı olarak su hücreye girdiği için ozmotik basınç çözünen madde miktarı azaldığı için her geçen dakika azalıyor, azalıyor bakın ve en son bunlar birleştikleri yerde emme kuvveti sıfırlanmış oluyor. Bakın emme kuvveti de ne olmuş beraber? Ozmotik basınç azaldıkça o da azalmış arkadaşlar. Dolayısıyla bu şekilde ki ilişkiyi EK ile OB arasında doğru orantı ve TB ile ters orantılı olduğunu unutmayacağız. Sorularımıza bakalım. Bir bitki hücresinde hipertonik ortama konduğu zaman diyor hangileri gerçekleşir? Hipertonik çok yoğun ortam ile arkadaşlar hücremiz ne yapar? Büzülür. Bakın çeperimiz var, bitki hücresi olduğuna göre unutmayalım. Hücre zarının hücre ortasına doğru büzülmesi. Evet bakın büzülmüş. Hücre zarı ile çeper arasındaki uzaklık artmış. Bakın şu görüyorsunuz büzülmeyle beraber artış gösterir. Ve hücre içi ozmotik basıncı artar, dışarı su verdiğimiz için yoğunluk ne yapar arkadaşlar? Artar. Bu da ne yapar? Emme kuvvetini de artırır. Ozmotik basıncı da artırır. Dolayısıyla bu da artmış olur. Cevabımız hepsi olmuş olarak bulunur. Devam edelim. Özdeş 3 hücre farklı ortamlara konmuş. Bu ortamların yoğunluklarını sormuş arkadaşlar. Şimdi birincisinde büzülmüş. Hangi ortama konan hücre büzülüyordu? Çok yoğun.
Hacmi artıyorsa bu sefer şişmiştir arkadaşlar. Su almıştır demek ki az yoğun ortama konmuş. Değişmiyorsa bu da nedir arkadaşlar? Eş yoğun ortamdır. O zaman birincisinin yoğunluğu çok fazla. Sonra 3 diyeceğiz. En az da az yoğunda ikincisi olacak. Cevap Bursa olarak bulunur. İzotonik ortama konulan bir hayvan hücresiyle ilgili. Eş yoğuna konmuş arkadaşlar. Madde alışverişi durmaz arkadaşlar. Eser miktarda devam eder. Topyekünde bir değişiklik meydana gelmez. Hücrenin hacmi sürekli olarak azalır demiş. Hayır, değişmez arkadaşlar. Birim zamanda hücre zarından içeriye geçen su miktarıyla dışarıya çıkan su miktarı eşittir. Evet bakın madde alışverişi eser miktarda meydana geliyor demiştik. Bakın eşit olmalı ki zaten bu eş yoğun ortama konmuş olsun. Cevap yalnız 3 olarak bulunur. Üçüncü sorumuz. Grafik bir hücredeki ozmotik basıncın zamana bağlı değişimini göstermiştir. Buna göre ilgili hücreye su girişinin artmaya başladığı zaman aralığı hangisidir? Şimdi hücreye su girdiği zaman ne olur arkadaşlar? Yoğunluk azalır. Yoğunluk azalırsa ne yapar? Ozmotik basınç azalmaya başlar. Bakın burada yoğunluk artıyor ki ozmotik basınç da artıyor, artıyor, artıyor. Bakın şu 3'ün tam yarıdan sonrasında bakın azalmaya başlıyor. Demek ki bakın şuradan sonra içeriye su girmeye başlıyor ki ozmotik basınç artık su girişine bağlı olarak azalmaya başlıyor. Yani cevap Ceyhan olarak bulunur. Dördüncü sorumuz büzülmüş olan bir hücrenin, bakın şöyle olmuş bir hücrenin az yoğun ortama konduğunda ne yapar o zaman? Az yoğun ortama konarsa arkadaşlar su çok ya burada. Su içeri girer, şişmeye başlar. Eski haline geri dönmesi hangisi açıklanabilir arkadaşlar? Şişme olayını bulacağız. O da nedir? Defol plazmoliz demiştik. Bakın şişme plazmolizin tam tersi. Az yoğun ortama konunca tekrar ne yapar hücremiz? Şişer, eski haline gelir. Aşırı deplazmoliz olursa hayvan hücresi ise bakın patlayıp hemoliz olabilir arkadaşlar. Zaten bu plazmoliz olmuş. Pasif taşıma çoktan aza doğru enerji harcamadan taşınmadır. Bakın bununla bir ilgisi yok. Az yoğun ortamda su alacak çünkü ozmoz olacak. Aktifleşme zaten yapmaz. Hemoliz zaten aşırı şişip de patlayacak hali yok. Burada öyle bir şey demiyor. Eski haline dönmüş sadece. Yani su alıp şişip patlamış deseydi hemoliz derdik arkadaşlar. Cevap onun için Ceyhan olarak bulunmuş olur. Evet arkadaşlar, bu dersimizde burada bitirmiş olalım. Bir dahaki dersimizde büyük moleküllerin taşınmasıyla olaya devam edeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar. Kolay gelsin. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.